Uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla ve uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla.
Ben bağırmıyordum ki. Gel gel. Biri daha gelsin, biri gelsin. Arkadaş bana müdahale etme. Arkadaş yürü. Bana müdahale etme. Çekme. Bana müdahale etme. Gel.
Tamam gel sakin ol.
Geç bahçeye gitti, bahçeye gitti. 49 gel böyle. Ama ne? 49. Ya kalkan nerede? 49. 49. Bak yerde topla şunları. Yap yap.
49.
Oğlum hepiniz mi oradan geçiyorsunuz?
Az önce içmeye geldi, şimdi buradayım. Hayat güzel. Hayat çok var. 5 dakika önce neredeydi, şimdi nerede?
Abi beni çekme, beni çekme, Mithat Hoca ağzıma sıçar.
Kim koymuş?
Tartışma var zira bayanları yaka paça gözaltına aldılar ve dükkan işlerine kaçanlara da toplu şekilde 20'den fazla sadece burada Kadıköy Halk Eğitim Merkezi önünde ve içinde gözaltı var. Bunun dışında sayamadığımız kadar da Boğa tarafına çevik kuvvetin önüne götürülen, oradaki çevik birimlerine götürülen bir gözaltı grubu daha var. Bunun dışında şunu da söyleyelim tekrardan, polis Boğa'ya çekilmişti. Burada Moda tarafındaki grup önemli ölçüde dağılmıştı. Ancak birden Polis plastik mermilerle uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla gözaltına almaya başladı. Gözaltına alınanların büyük ölçüde neredeyse tamamının darp edildiğini biz de kayıtlar altına aldık. Bu sırada gerek bize doğru sıkılan plastik mermiler gerekse Halk TV muhabiri Ali Morcan'ın dengesini kaybettiğini söyleyebiliriz.